Ne oluyor? What the hell? Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. 3, 2, 1. Başla. Şimdi en kötüsünü seçeceğim. Let's go. No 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 mine mine do mine mine do mine. Oy. Allah sıkış. Yer yok, yer yok ha. Buldum. Ay ah. Ortada kaldım. Dube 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 yine yine dube yine yine. Mis aldım. Uy. Hop. Hadi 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 hadi. Yes. Hay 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 hay. Hızlı. Selamünaleyküm birader. Ne oldu aşkım? Kurtulamadım. <laughs> Çok iyi oğlum oyun. Reklam. Ne oldu kız?
Song'un var ya, skill efektlerinde kafayı yiyeceksiniz kafayı. Agacım.
E bana ne oğlum kafayı? Delirdim mi ne? If. Tamam. Yüklen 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 yüklen. Yüklenmiyor. Heh. Dur şunu seçeyim. Başla. Among Us. Badabam. Among Us. Bam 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 bam. Bam. Sen dugu'a ne? Al şu silah. Reklam. Ne oldu kız? Reklamlar. Ne oldu? Reklamlar. Dermişim.
Evet arkadaşlar. Ne alaka ya? Evet, şimdi silah aldık. Allah aşkına. Hadi ya. Heh. Başlıyoruz. Oğlum çok yakın lan. Donma donma. Oy. Gidin lan. Oğlum git. Git bak çok kötü olacak. Geliyorum lan. Senin gibi korkan maymun olur. Zaten maymunsun. Bam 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 bam. Bam bam. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Öldürdük. Güzel güzel. Kim var lan o okumda? Among Us. Onun... Aha gitti. O ne? Ne gülüyorsun lan? Güzel. Pat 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 pat. Gelme lan. Bam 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 bam. Bada bam. Oğlum gol. <laughs> Ne gülüyor lan? Dayı yine mi? Şu güvenine. Gel bili bili bili. Çipi çipi çapa çapa kedisini koysalar var ne güzel olur. Bam bam bam. Gel lan buraya. Al. Hadi yallah küçükçe. O ne? <laughs> Oğlum geliyor lan. Öl lan. Gel lan sen de gel gel. Gel gel. Adam sen geliyorsun ha. Çin dayı nerede ya? Dayı Çin. Aa. Öldüm kardeş. Gel gel gel. Nerede? Başka dayı falan var mı abi? Oğlum Çin dayı lan başka bir dayı geldi. Öl lan öl. Gel. Dayı yine mi sen? Başka bir karakter gelsin ya. Ha, emoji geldi. İnek emojisi. Çin dayı bir de dayı. Dayı dayı dayı. Among Us geliyor. Onun. <laughs> Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.